Muhammed Eren, biz nereye geldik oğlum? Kelebek yakalamaya mı geldik?
Evet, onu evimize götüreceğim.
Evimize mi götüreceğiz? Kardeşin de tutsun mu bir tane kelebek?
Yok.
Oh yes.
Muhammed Eren,
Onlar benim odamda yaşıyor.
senin nerende yaşayacaklar?
Odamda.
Odanda.
Yes!
Peki kelebeklerin kardeşlerini de alalım mı oğlum?
Evet. Yes! Hepsini ararım, eve götürelim.
Hepsini evimize götürelim.
Tabii ki.
Sen ne diyorsun Cicu? Sence de götürelim mi? Cicu da istiyormuş Muhammed Eren.
Evet. Ne?
Muhammed Eren.
Arkanda hemen gel. Oh no! Oradaki ağaçları tepti.
Muhammed Eren bak bu çiçekler ne kadar güzelmiş oğlum.
Bu bak bak. Burada ama burada kelebek yok ki.
Muhammed Eren bak bu çiçekleri daha önce görmüş müydün sen?
Ha, evet.
Ne bu çiçeklerin rengi?
Kırmızı.
Kırmızı çiçekleri sen çok mu seviyorsun?
Yeah!
Peki Muhammed Eren evimize giderken alalım mı bu kırmızı çiçeklerden?
Yes! Ne?
Kardeşine de verir misin kırmızı çiçek? <clears throat> Kardeşin üzüldü Muhammed Eren. Kardeşine de getir bir tane kırmızı.
Dikenli dikenli.
Dikenli mi onlar? Oh Aa evet, elimize batabilir. O yüzden biz o yüzden biz kırmızı gülleri alırken dikenlerinden tutmamamız gerekiyor değil mi oğlum?
Evet.
Peki Muhammed Eren bak karşıda ne güzel manzara var. Manzaraya bakalım mı?
Yes!
Neredeyiz biz Muhammed Eren? Kardeşini çekme oğlum. Bırak kardeşini. Muhammed Eren, bir bakar mısın oğlum?
Orada kelebek gördüm ben.
Hani kelebek nerede?
Wow.
Aa, orada mı kelebek?
Uçtu gördüm.
Uçtu mu kelebek?
Nerede?
Muhammed Eren.
Nerede?
Muhammed Eren, kırmızı çiçeklerin orada kelebek olabilir mi sence? Kırmızı çiçeklerde kelebek olabilir mi?
Ama
Onlar çok tatlı, şekerli. Onların içinde arı da olabilir oğlum.
evet.
Arıları, arılar ama bizi de severler.
Arılar bizi sokarlar.
Biz onları seversek, iyi davranırsak onlar bizi sevebilir.
Tamam. Bir daha bak.
O zaman arılara ev yapalım seninle birlikte. Yapalım mı? Nasıl ev yapalım peki?
Kova da buraya. Hem orada uçarak bunun içine girerek bize var yaparlar.
Peki Muhammed Eren, oradaki evlerini yaptığımız zaman bebek arıları da besleyelim mi birlikte?
Evet.
Bebek arıları sen nasıl besleyeceksin? Gel bana anlat burada.
Bizim evde var var.
Bal var.
Evet.
Evet.
Onunla bir şey.
Bal mı vereceğiz bebek arılara?
Evet, bebek, bebek arılar çok sever bazı.
Bebek arıları, arılar balı çok mu seviyorlarmış oğlum?
Hadi.
Peki ben bilmiyorum Muhammed Eren bebek arı beslemeyi. Nasıl besleyeceğiz?
Oh no!
Muhammed Eren, gelir misin oğlum buraya? Bak bana anlat. Gel bana anlat. Muhammed Eren arkadaşlarım merak ediyormuş, gel.
Kardeşini de getir ama, kardeşini de getir. Kafası sıkışmasın oraya.
Mini.
Gel minik. Minik kız. Evet, Cicu'yla Muhammed Eren oyun oynuyorlar.
Kaç kaç. Aa.
Muhammed Eren, peki bebek arıları biz nasıl besleyeceğiz oğlum? Anlatır mısın? Arkadaşlarım merak ediyor.
Mesela buraları, şunları, buraları böyle bir sürü kola koyacağız.
Kardeşini de kardeşinin yanına git oğlum. Kardeşinin yanında anlat. Kardeşin ama oradan düşebilir. Kardeşini çekelim.
Oh no!
Kardeşinin elinden tut. Gel bakalım Cicu.
Gel mini.
Gel minik. Muhammed Eren. Biz neredeyiz oğlum? Nereye geldik böyle? He? Muhammed Eren. Ne yapıyorsun? Pikniğe mi geldin sen?
Oh yes.
Muhammed Eren. Bak arkadaşların sana bakıyor. Arkadaşlarına merhaba de. Merhaba dedi hepinize. Evet, Cicu da burada annesiyle beraber.
Evet, çorba da içsin.
Evet, şu anda Muhammed Eren'le birlikte pikniğe geldik.
Bilmiyorum onları. Aferin benim oğluma, çorbalar içermiş.
Yes!
Sağlıklı ne varsa yermiş.
Yemezse büyüyemezmiş, okuluna gidemezmiş. Değil mi Cicu? Muhammed Eren birazdan bize içecek servisi yapacak. Muhammed Eren.
İnşallah.
İçecekleri sen mi koyacaksın oğlum?
Oh yes.
Bak dede orada mangal yapıyor. Muhammed Eren de bize içecek koyacakmış. Sen de bize içecek mi dolduracaksın? Soğuk çay mı koyacaksın Muhammed Eren?
Bu da onun cicisi. Onun kardeşi.
Evet, Cicu. Cicu da burada. Cicu da orada meyveleri götürüyor. Muhammed Eren, ne yapıyorsun oğlum? Muhammed Eren, sen ne yapıyorsun ya? Arabaları mı patlatıyorsun sen?
Oh no!
Beyefendi.
Yiyeceksen ye, ben yemem.
Muhammed Eren, gel oğlum buraya. Nereye geldik oğlum biz bugün?
Nene.
Nereye geldik?
Nene.
Piknik yapmaya geldik değil mi oğlum? Ne yapıyorsun sen? Ayakkabılarını mı çıkartıyorsun?
Oh no!
Burası neresi oğlum?
Orman.
Ormana geldik. Evet, Muhammed Eren'in ormanındayız biz. Muhammed Eren, bu ormanda sen neler gördün oğlum? Anlat arkadaşlarına.
Ne gördün oğlum, anlat.
Hiçbir şey uçan Oraya gitti.
Hiçbir şey mi? Hayvanat bahçesine gitmedik mi oğlum biz seninle? Hayvanat bahçesinde neler gördün?
Nene.
Anlat bakalım.
Ne gideceğim?
He?
At.
Aa, bunu alın da yüzüne kadar.
Simyah.
At gördün. Başka?
Kuş.
Alsanız
Sonra aslan.
Kuş gördün. Aslan gördün.
Sandalye uzaklaştırın mısın bana?
Sonra ne gördük?
Timsah.
Timsah görmedik.
Timsah görmedin mi? Yılan gördük.
Gel gel.
Oh no!
Yılanı gösterdim ya sana.
Nerede?
Sonra maymun gördük. Maymunları gördük ya seninle.
Evet.
Sincap gördük.
Evet.
En çok hangisini sevdin oğlum?
Simyah.
Senin o bardak alıp veremeden
Ha?
Simyah.
sabahtan
Sincap'ı sevdin.
Hı?
Evet. Sonra ördek gördük değil mi oğlum?
Bizim eve bundan bana var mısın?
Tabii ki de oğlum.
Artık eve gidelim biz.
Evimize mi gidelim? Tamam.